Emre, hadi evladım.
Benim canım istemiyor.
Sizin yüzünüzden bu hale geldi bu kızcağız. Neyse Hakan gelsin, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çocuklarının sağlığının tehlikede olduğunu duyunca bakalım ne diyecek.
Üstüme iyilik sağlık.
Bizim en büyük derdimiz sensin, anladın mı?
İşte yetiştirdiğiniz çocukların terbiyesi bu kadar. Çocuklar elden gidiyor, elden.
Bugün bizi ziyaret etmesi için iki tane şapşal göndermişsin.
Ne diyorsun be? Ben kimseyi göndermedim.
İyi bakalım, öyle olsun. Ama sana şunu söyleyeyim, ayağını denk al. Yoksa çok fena olur ona göre.
Kız sen beni tehdit mi ediyorsun yer cücesi?
Hı, nasıl algılıyorsan öyle.
Hakan hele bir gelsin, göreceksiniz gününüzü. Aa, sen de biraz az ye kızım. Bak yine kilo aldın. Ha, aa, ah, ha.
Aa! Aa!
Gülmeyin be! Ay, şu halime bak.
Yalnız ve öfkeli. Tam da Kraliçe İlayda'nın dediği gibi.
Yağmur.
Git.
Yağmurcuğum, neden böyle yapıyorsun?
Beni rahat bırak.
Efendim?
Beni rahat bırak dedim.
Ama Yağmur.
Senin bu ilginden de, sözde sevginden de sıkıldım. Sen babama aşık olduğun için bize iyi davranıyorsun. Bizi düşündüğün falan yok senin.
Yağmur, bunu nasıl söylersin? Ben sizi çok seviyorum. Bunun babanla da bir ilgisi yok. E hadi bak bir iki lokma bir şeyler ye.
İstemiyorum, yemeyeceğim, git buradan.
Yağmur.
Yeter artık, ben çocuk değilim. Beni kandıramayacaksın. Zaten kimsenin umrunda değilim. Hiç kimse beni sevmiyor.
Öyle şey olur mu çitlenmeyeyim? Seni hepimiz çok seviyoruz.
Hayır, sevmiyorsunuz. Şimdi git artık odamdan, yalnız kalmak istiyorum.
Hadi kızım yürü eve gidelim. Şu halime bak. Ay burası var ya deliler evi, deliler evi. Ama bu çocukları Nana ile senin eline bırakmayacağım Makbule Hanım. Tüm olan biteni Hakan dönünce anlatacağım. Hı.
Kızım, bu çocukları ben büyüttüm ben.
Aman. Ortada işte nasıl baktınız, ortada işte. Göreceksiniz hepiniz gününüzü. Yürü kızım.
Aa.
Dünyanın en büyük gıcıklık ödülünü veriyorum Simge Ciriş'e.
Hı hı.
Gıcık.
Bir şeyler yedi mi?
Hayır. Onu hiç böyle görmemiştim. Tuhaf davranıyor.
Bugün okulda da öyleydi.
Doktorlar da bir şey bulamadı baksana kızım.
Emre, Yağmur'un elindeki o işaret okuldayken mi çıktı?
Evet, o kadar çok kaşıdı ki.
İyi de kaşımakla öyle bir leke olur mu?
Ah.